Türkiye'nin güneydoğusunda Adıyaman sınırları içinde yer alan Nemrut Dağı, sadece muhteşem gün doğumuyla değil, binlerce yıldır çözülemeyen büyük bir gizemiyle de dünyayı büyülüyor. Bu dağın zirvesinde yer alan devasa heykeller ve tümülüs, M.Ö. 1. yüzyıldan kalma bir KralMezarı olduğuna inanılıyor. Ama arkeologlar hala Kral Antiochos'un mezarını bulamadı. Peki, Nemrut Dağı'nın sırları nedir? Neden bu kadar gizemli? Nemrut Dağı'ndaki bu dev tümülüs, Kommagene Krallığı'nın kralı 1. Antiochos tarafından yaptırılmıştır. Kral hem Pers hem Yunan tanrılarının heykellerini burada bir araya getirerek kendi ilahi kökenini simgelemiş. Tümülüsün zirvesinde 8 metreyi aşan dev heykeller yer alır. Bunlar tanrılar, kralın kendisi ve soyundan gelen figürlerdir. Bu heykellerin başları zamanla yıkılmış ve dağın farklı yerlerinde duruyor. Nemrut'un bir diğer gizemi de bu anıt mezarın aslında kralın mezarı olup olmadığıdır. Hiçbir mezar odası bulunamadı ve tümülüsün iç yapısı hala arkeologların araştırma konusu. Nemrut Dağı sadece tarihi değil, astronomik açıdan da ilginçtir. Heykellerin bazıları belli gök cisimlerine hizalanmıştır. Bu da Kral Antiochos'un sadece bir yönetici değil, aynı zamanda gökyüzüyle bağlantılı bir figür olduğunu gösteriyor. Bugün Nemrut Dağı, UNESCO DünyaMirası listesinde ve her yıl binlerce turist gizemini keşfetmek için buraya akın ediyor. Ama Kral Antiochos'un gerçek mezarının nerede olduğu, bu heykellerin tam anlamı ve tümülüsün sırları hala bir muamma. Nemrut Dağı, geçmişle bugün arasında bir köprü. Tarihin derinliklerinden bize fısıldayan çözülememiş bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Belki de bu dağın gizemini çözmek, geleceğin arkeologlarının işi olacak.